İş için geldinizse Bedri Bey'e müracaat edin.
Şirketinizde çalışıyorum efendim, beni işe Fikret Bey aldı, adım Ruhsar.
Hayret! İyi ama ben sizi çağırtmadım ki.
Biliyorum, hanımınız gönderdi.
Karım mı?
Ha, evet, İzmir seyahatine beni götüreceğinizi söyledi.
Hay söyleyemez olsaydı! İyi ama ben sizi nasıl götürürüm? Aa, sizin bir defa şeyiniz yok, şeyiniz!
Herhalde tecrübem yok diyeceksiniz değil mi? Merak etmeyin, dakikada 100 kelime yazarım.
Çok güzel. O halde Bedri Bey'den avansınızı alın ve hazırlanın.
Baş üstüne efendim.
Hı? Emanetini getirdim dostum, bırakayım mı? Sana söylüyorum, emanetini bırakayım mı?
Şakayı bırak, başım belada.
Hayrola?
İşe aldığın o gözlüklü kızı derhal kovacaksın.
İyi ama onun sana ne zararı var?
Efendim, İzmir'e beraber götürecekmişim. Karımla o canavar kılıklı kaynanam onu seçmişler.
Ya!
Demek beni götürmüyorsun. Merak etme, seni aratmayacak insanlar da var burada.
Yahu nereye gidiyorsun?
Sana bir kılıbık diploması hazırlamaya.
Aa, böyle 22 ayar altın varken o Ruhsar denen paslanmış demire benzeyen kızı nasıl işe alırsın Fikret? Hiçbir zevkin yok senin.
Yufka yürekli olduğumu bilirsin.
İyi ama biricik arkadaşını Marmara çırası gibi yaktın. Ben ne yapacağım?
İki şey var, ya namluyu şakana dayarsın yahut da Ruhsar denen o çirkin kızla seyahate çıkarsın.
İkisi de bir. Birincisi çabuk ölüm, ikincisi işkenceyle yavaş yavaş ölüm. Mahvoldum ben.
Canım biraz da sevgili karıcığınla kaynananı düşün, o kıza sokulmayacağını, bir kere bile öpmeyeceğini bildikleri için içleri rahat edecek.
Sen öper misin sanki?
Allah korusun! Üstelik 10.000 lira da verseler gene öpmem onu. Ruhsar'ın yanında senin kaynanan kraliçe kalır, kraliçe! Hadi gel kafaları çekelim, İçkiye ihtiyacın var senin.
Günaydın Ruhsar bacı.
Günaydın Osman. Ha, sana bir şey sormak istiyorum Osman.
Buyur abla.
Geçen akşamki hareketinin sebebi neydi?
Söylemesem daha iyi.
Söyle Osman, arkadaş sayılırız artık.
Ah. Gamsız Arif'le bahse tutuştuk. Seni 5 dakikada ayarlayacağımı söyledim ona. Neticede bizim ufaklık gitti. Helal olsun ama bana iyi bir ders verdin.
Hayatımda bana laf atan ilk erkek sen oldun. <laughs> O da bir şişe rakının hatırı içinmiş meğer.
Dinle bacı, madem ki arkadaş olduk, açık konuşalım. Kabahati erkeklerde bulma. Bu halinle kocası ölmüş papaz karısına benziyorsun.
<laughs> Yaratılışım böyle Osman, değişemem ki.
Yanlışsın. Gözlüklerini çıkart, saçlarına da bir iki tarak at, üstündeki çulları da değiştir. Eğer o zaman önüne gelen adama ıslık çaldırtmazsan, bana da parlak Osman demesinler. Ufak bir rakı hatırı için söylemiyorum bunları. Yürekten söylüyorum, bilmiş ol.
Teşekkür ederim.
Devam et! Eminönü!
Affedersiniz, bir emriniz var mı?
Hayır. Lazım olursan sana haber veririm.
Bugün için bir rapor hazırlanacağını söylemiştiniz de.
Vazgeçtim. Bugün ilham perilerim benden çok uzakta. Çalışamam artık.
Anlıyorum efendim.
Anladığına memnun oldum. Çalışmayacağıma göre serbestsin. Gününü de <laughs> istediğin gibi geçirebilirsin.
Merhaba.
Merhaba sevgilim, çok beklettim mi?
Hayır canım, ben de şimdi geldim.
Sonra?
Dünkü konserde Selma Hanım'ı gördün mü? Kadın sanki gençliğin sırrını buldu.
Gençliğin sırrını değil, usta bir berber buldu şekerim.
Doğru, ama giyinmesini de biliyor kafir.
Güzellik öğütleri. Her kadın güzel ve gösterişli olabilir.
Allah korusun, üstelik 10.000 lira verseler gene de öpmem onu. Ruhsar'ın yanında senin kaynanan kraliçe kalır, kraliçe!
Paslanmış demire benzeyen o kızı nasıl işe alırsın Fikret? Hiç mi zevkin yok senin?
Gözlüklerini çıkart, saçlarına bir iki tarak at, çullarını da değiştir.
Eğer o zaman önüne gelen her erkeğe ıslık çaldırtmazsan, bana da Parlak Osman demesinler.
Buyurun hanımefendi, mendiliniz.
Mersi, zahmet oldu.
Rica ederim, size hizmet etmek büyük bir zevk hanımefendi. Oturabilir miyim?
Oturun ama çapkın erkeklerden hiç hoşlanmam, bilmiş olun.
Çapkın olduğumu kim söyledi?
Gördüm. Bu sabah holde genç bir bayanla konuşuyordunuz.
Ben mi? Ha evet, hatırladım. O katibem canım. Aşk olsun, beni o kadar zevksiz mi sandınız?
Öyle mi? Şu anda yanımıza gelse ne yaparsınız?
Ne mi yaparım? Ona karaçalı gibi aramıza girme, defol git derim.
Emredersiniz Cemil Bey, başka bir arzunuz var mı?
İsmimi nereden biliyorsunuz?
Bir katibenin ilk işi patronun ismini ezberlemektir.
Ne dediniz? Yoksa siz şey misiniz? Bu...
Katibeniz, Karaçalı dediğiniz Ruhsar. İyi akşamlar Cemil Bey.
O...
Girin.
Sizin için efendim.
<clears throat> Efendim... Dün akşamki kabalığım için özür dilerim. O kadar değişmiştiniz ki tanıyamadım sizi.
Değişen ben değildim Cemil Bey, sadece üstümdeki bez parçaları değişti.
Acaba kendimi affettirmem için bir fırsat verebilir misiniz bana?
Ne gibi?
Size İzmir'in güzel yerlerini gezdirmek, sonra da bir gece kulübüne götürmek istiyorum.
Oradan da yatak odanıza, değil mi?
<laughs> Nasıl isterseniz.
Bana bakın Cemil Bey! Ben buraya katibeniz olarak geldim, katibeniz olarak dönmek istiyorum. Metresiniz olarak değil, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Anlaşıldı tabii. Anlaşılacak bir şey yok bunda tabii, yok.
Aa, eğer rapor yazdırmak isterseniz, katibeniz daima emrinize amade Cemil Bey. Güle güle!
<laughs> Ya, ya.
<laughs>